Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Bugün bakım günü.
Evet.
Malzemelerimizi aldık. Bugün bakım yaparak uyuyacağız.
Evet.
Misler gibi olacağız.
Yüzümüz böyle yumuşamış olacak.
Evet, hadi bakalım. Başlayın bakalım makyaj.
İlk önce yüzümüzü temizleyeceğiz.
Evet, hadi bakalım yüzünüzü temizlemekle başlayalım önce.
Evet.
Hadi bakalım yüzünüzü temizleyin. Metehan bana bir bak ya.
Al, temizle yüzünü.
Metehan buraya bak ya.
Temizle yüzünü sür.
Evet, temizle bakalım yüzünü güzelce. Aferin, önce tertemiz yüzümüzü temizliyoruz. Ondan sonra maskemizi takacağız.
Evet.
Metehan maskesini kendi seçti arkadaşlar. Değil mi Metehan?
Evet, temizleyince şuraya koy bakalım.
Temizlediyseniz bir de şimdi de gül suyuyla tekrar temizleyin bakalım. Başka bir pamuk alın.
Evet. Ver bakalım.
Aferin size ya. Siz böyle bakımlı çocuklar mısınız?
Evet, gül suyu burada.
Evet, gül suyunuzu da dökün bakalım.
Oh, kokla.
Metehan nasıl kokuyor? Buraya bir bak ya, ben seni göremiyorum. Metehan sen bana bakar mısın? Ha? Bana bakarak yap ya, ben seni bir görmek istiyorum ya. Temizle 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 böyle yanaklarını, yüzünü temizle.
Çok güzel kokuyor.
Evet. Gerçek gül suyu.
Oy. Evet.
Aferin size. Temizlediniz mi?
Evet, bu da bitti.
Begüm Metehan'ın maskesini yapmasına yardımcı ol ama.
Hı hı, hemen.
Metehan hangi maskeyi takıyorsun? Gösterin bakalım.
Geyik.
Bakayım ben de bir bakayım bakayım. Aa, çok tatlıymış.
Bismillah. İnşallah sıçramaz.
Yavaş ya.
Sıçramadı.
Evet, dikkatli bir şekilde çıkar Begüm.
Dur Metehan, akabilir.
Evet, dikkatli bir şekilde çıkar bakalım.
Ay, biraz değişik kokuyor.
Yavaşça çıkart. Bakalım Metehan geyik mi olacak şimdi ya?
Metehan şimdi bana bakman lazım.
Metehan bir bana bak ya. Bir bana bak Metehan.
Metehan anneye bak.
Bir bana bak ya, ben seni görmek istiyorum. Sen bana bak, Begüm buradan yapıştıracak şimdi. Begüm'e bak böyle. Ne olacaksın? Geyik mi olacaksın?
Şöyle.
Dön bakalım Begüm'e doğru. Dön.
Bana dön. Kafanı.
Begüm'e dön bakalım.
Ay <laughs> saçına gelecek. Evet.
Metehan bir bakabilir miyim sana? Metehan bir bakabilir miyim? Sen nasıl bir tatlı geyik oldun?
Çok soğuk. Çok soğuk.
Begüm. Ya Begüm de panda oldu. Metehan sana bakabilir miyim? Ya çok tatlı bir geyik oldun. Metehan bence bir git de babanı korkut ya. Geyik oldun ya. Bir git de baban bir korksun. Begüm ne oldun? Bir bakabilir miyim sana? Nasıl bir panda oldun? Tam kendine göre bir maske seçmişsin Begüm. Panda. Minik panda Begüm. Ya Metehan babasını korkutmaya gidiyor. Hadi git de babanı korkut da gel bakalım. Evet Begüm maskene bakayım.
Evet.
Oo güzel oldu. Güzel yerleştir. Tam yapıştır. Altları da şöyle yapıştır.
Metehan'ın sesi geliyor.
Suyu çok küçük.
Minik geyiğim geliyor. Minik geyiğim geliyor.
Anne.
Efendim. Aa, bura kaymış ya. Dur. Ağzını açma sen. Metehan ya. Metehan. Bir bakayım. Bir şöyle maskeli hallerinizle şöyle bir poz verin bakayım. Begüm Mete'yi oraya kaldır. Hala soğuk mu Metehan?
Evet, çok soğuk anne.
Hadi bir maskeli halinizle bir poz verin bakayım. Bana bir bakın. Poz. Metehan buraya bak ya, geyik. Ya çok tatlı bir geyik oldu Metehan. Ne yapıyorsun Oliş? Evet, şimdi de
Sakız oluyor.
maskemiz biraz bekleyecek. Bekledikten sonra ne yapacağız?
Bu bana.
Tertemiz yıkayacağız.
Koy içine.
Anneciğim sakın şimdi çiğneyemezsin.
Hadi gel dur.
Birazcık bekleyin.
Arkadaşlar, burada bir sürü bakım malzemesi var ve bunların hepsini sizinle beraber yapacağız.
Evet. Şimdi önce maskenin biraz beklemesi gerekiyor. Metehan ne yapıyorsun?
Mama.
Metehan kendini onda kaldır Begüm. Burnu küçük olduğu için.
Mama. Mama.
Minik geyik. Bak bakayım bana.
Ya.
Anne bundan sonra hep bunlardan alalım.
Ya sizi gece görsem korkarım ya. Metehan, ben sizi böyle gece görsem çok korkarım ya.
Anne benim yüzüm yanmaya başladı.
Biraz bekle, evet yanar.
Çok yanıyor.
Biraz bekleyin.
Özellikle şu bölge.
Evet, gözeneklerin olduğu bölgeler yanar. Bakım yapıyor işte, cilt bakımı Mete. Metehan. Sakalların mı var senin? Metehan senin sakalların mı var ya? Sakallı Mete.
Ya.
Böyle mi kalsın?
Ya elleme Metehan'ın sakallarına.
Bak benim de var artık. Bak.
Ya Rabbim neler yapıyor bunlar böyle. Kaldırma. Kaldıracak mısın? Hadi kaldıralım o zaman. Senin yüzünü yıkamaya gidelim mi? Hoppa.
Hadi artık yıkayalım.
Bakalım senin maskeni çıkarttık ya, böyle yüzüne yedir bakalım.
Kalıp çıktı.
Hah, şöyle güzelce o jeli yedirin bakalım. Sonra güzelce krem sürün bakalım, böyle bir nemlendirin, cilt bakımı yapın. Oh oh oh. Şimdi Begüm şu kremden böyle yüzünüze sürer misiniz? Böyle güzel güzel yumuşacık yapsın.
Hemen.
Tamam mı?
Dur.
Yavaş. Heh, aferin sana.
Ya biraz sana ben süreyim, sen yedir.
Evet. Mete, Begüm yüzün ne güzel parlıyor ya. Mete sana bakayım, yedir bakalım. Kremini yedir. Aferin güzel, iki elinle yedir bakalım öyle.
Şey kapat. Heh.
Oo, aferin sana ya. Ya bu çocuk yakışıklı oldu ya. Yüzü bir parladı bunun ya.
Metehan
Efendim.
nasıl yediriyorsun? <laughs> Bakayım. Vay vay vay, yüzün ayna gibi parladı. Metehan şu saçını da bir tara ya bir. Metehan'ın tarağını ver de bir tarasın saçlarını ya.
Ben tayada.
Al sen.
Ver Begüm, Metehan tarar. Aferin oğlişime, aferin.
Hadi sıradakine geçelim.
Evet, ellerinizi kreminizi sürün. Ne yapacaksınız şimdi ben bilmiyorum gerçi. Aa Begüm sen şeyi yapacaksın. Siyah bandı.
Evet.
Evet, burun bandını. Yapıştır bakalım.
Ay alamadım. Elim biraz yağlandı.
Evet.
<laughs> Kayıyor.
Metehan sen de ellerine krem sürsene Metehan.
Eyvah. Dur.
Hadi bakalım.
Evet şimdi açıyorum.
Açabilecek misin?
Aç.
Aferin sana.
Elim çok şey ya, kaygan. O yüzden
Elini yıka da gel Begüm. Koş elini yıka da gel Metehan. Gel senin de eline bir krem sürelim gel. Ay Metehan açamadım. Evet. Metehan ne yapıyorsun tarakla? Gel bakalım, gel bakalım.
ben elim
Hadi aç bakayım Begüm'cüm sen onu. Biz de Metehan'ın elini çevir, ters çevir, ters çevir elini. Biraz zor geliyor bu.
çıktı. Simsiyah.
Böyle.
Bunu kaldıracağım sanırım.
Evet. Bilmiyorum Begüm ben.
Şöyle sanırım siyah tarafını
Evet.
yapıştırdım.
Yapıştırdın mı Begüm? Aferin bakayım. Bakalım işe yarayacak mı?
Bilmiyorum.
Aferin Begüm. Oo Metehan Bey ellerinize yedirin bakalım kreminizi de. Evet. Şimdi el kremlerinizi sürün bakalım Begüm.
Tamam.
Ben Metehan'a en son sürmüştüm el kremi burada. Şimdi o bant beklesin biraz. Şimdi evet oğluşum o krem.
Evet, elleme. Krem.
Ellerine sür kremini güzelce. Ne oldu, ben mi yaptım?
Efendim getir bakalım eline.
Ya,
Metehan'ın eline ben sürdüm Begüm.
He.
Aa, oğlum dur. Anneciğim yapma bunu.
ya bu ne?
Anneciğim orada kalsın. Senin onunla işin yok.
Kapat.
Maskeyle işin bitti çünkü. Evet şimdi mis gibi ellerinize kreminizi de sürün. Oo, kolonyanızı da bir sıkın.
Oo. Gel.
Misler gibi kokun.
Gel bakalım. Elini getir. Şimdi yedir.
Oo. Aferin ya.
Oh, mis gibi kokuyor.
Nasıl güzel kokuyor mu Mete?
Evet.
Ah, aferin.
Oh, mükemmel kokuyor. <laughs> Neden?
Ne oldu ya? Kötü mü koktu? Kötü müydü? Aa, kokusu buraya kadar geldi. Metehan ne kadar güzel kokuyor.
Mükemmel kokuyor.
Ben kokusunu çok beğendim.
Ben bunu.
Sen onu mu sıkmak istiyorsun?
Getir sıkayım.
Ver ablan sıksın sana.
Sıktım.
Oo.
Nasıl kokuyor Metehan?
Aa. Oh, çok güzel kokuyor.
Evet, aferin size.
Ben de.
Efendim anneciğim.
Ben de kokladım.
Kokladın ya. Kokusu gelmiyor mu sana?
Getir şurayı kokla. Mükemmel kokuyor değil mi Mete?
Evet, aferin ya. Aferin size. Metehan saçlarını tara güzelce ya.
Ay.
Saçlarını bir güzel tara ya.
Anne bak fırladı. Kendi kendine.
Yapıştı. Demek ki güzel yapışmadı.
Aa, gitmiş sanki biraz.
Yapıştır bakalım tekrar Begüm.
Ben de arkayı tarayayım, gel. Kuaförümüze hoş geldiniz.
Aferin size. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi de kil maskesi yapıyoruz.
Yap bakalım Begüm. Metehan yapmasın ama onu. Küçüklere uygun olmayabilir. Onu sen yap bakalım. Çevir anneciğim, öyle nasıl çıkacak?
Çıktı.
Hadi bakalım. Metehan nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Bakımın bitti, hemen kaçtın mı? Metehan. Metehan maskesini yaptı arkadaşlar. Bakımını yaptı. Kremini sürdü. Her şeyini yaptı ve gitti. Begüm şimdi maskesini yapacak. Ondan sonra da sabunuyla güzelce yıkayacak.
Hamur oyunu gibi kokuyor ya. Hamur oyunu gibi koktu.
Bilmiyorum, olabilir. Her şey çok güzel kokacak diye bir şey yok.
Allah.
Evet, aferin sana Begüm. Bir iki dakikada onunla bekleyeceksin. Sonra da yüzümüzü yıkama zamanı.
Evet.
Ondan sonra da uyku.
Mışıl mışıl uyuyacağım.
Evet, misler gibi tertemiz uyuyacaksınız. Ne oluyor Metehan? Ne oldu Metehan? Metehan. Bakayım bir bakayım, mis gibi oldun mu? Bu gece böyle misler gibi mi uyuyacaksın? Ay ay, yüzün de ne kadar güzel bebek gibi olmuş. Yüzün çok güzel. Sen tam pardon, bebek değilsin sen. Senin yüzün çok güzel olmuş Metehan, yumuşacık.
Evet.
Begüm maskeni sürdün mü?
Sürdüm.
Tamam, biraz bekle onu.
Evet. Metehan gel istersen sana biraz bebek yağı vereyim.
Ya.
Bebek değil o Begüm.
Hayır. Kolonya ister misin?
O güzel bir yağ.
Evet. Yağ deyince garipsenmedim.
Onu şimdi yüzüne sürecek. Onu şeyle sür Begüm. Pamukla sür.
Ay, ay,
Evet. Pamukla sür bakalım.
Gel bakalım.
ben.
Tamam sen ablacığım al. Şöyle şu tarafını sür bakalım.
Hadi sür bakayım Metehan, yüzüne bakayım.
Bende şu an maske var. Aa, yüzüm çok sert.
Evet, bu maske öyle bir maske.
Anne şuralarımı bile kasamıyorum hiç.
Evet, gerildi.
<laughs> Aa, çok garip.
Evet. Metehan sürdün mü? Bakayım yumuşacık yağ oldu mu?
Mis gibi kokuyor.
Ay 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 ay, bu çocuk nasıl yakışıklı oldu. Özür dilerim ya, ellemeyeyim mi?
Anne ruh gibi oldum. <laughs> Bembeyaz.
Evet.
Yıkayayım mı artık?
Evet, şimdi sen git yüzünü güzelce yıka.
Sabunla yıkayıp geliyorum.
Evet, sen yıka. Görüşürüz arkadaşlarına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buraya gel gel.
Ben de.
Hadi sen de görüşürüz de geçin yüzünüzü yıkayın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.